Bir dönüm araziye ne kadar ayçiçeği ekilir? Bu videoda buna bakacağız. Yapılan araştırmalar sıra arası yetmiş santimetre ve sıra üzerinin otuz otuz beş santimetre olduğu bir ekim sıklığıyla sağlanan bir dekarda dört bin beş yüz veya beş bin civarında bir bitki adedinin en yüksek verimi verdiğini ortaya koymuştur. Dekara atılan tohum miktarı tohum iriliğine bağlı olarak dört yüz gram civarlarında olabilir. Ayçiçeği topraktan fazla miktarda besin maddesi kaldıran bir bitki olduğundan bu nedenle üst üste ayçiçeği ekiminden kaçınılmalıdır. Bundan dolayı kurak alanlarda genelde buğday ayçiçeği ekim nöbeti uygulanır. Sulu alanlarda ise şeker pancarı, yem bitkileri ve mısır ekim nöbetine girilebilir. Yine ülkemizde ikinci ürün olarak buğdaydan veya kışlık ekilen diğer ürünlerden sonra ekimi yapılmaktadır. Özetlemek gerekirse dekar başına ortalama dört yüz gram tohum atılabilir. Bu da sonuç olarak bir dekarda dört bin ila beş bin adet civarında ayçiçeği elde etmenizi sağlayacaktır.